O yüzden Rengarenk Hobi Evim bana tavsiye etti sarımsak suyunu hazırla diye. Şöyle küçüktü, o yüzden 3-4 tane diş sarımsak 1 litre suya attım. Ve bu sarımsaklar da hemen kök çıkardı, filiz çıkardı bir güne, iki güne. Şimdi bunu şöyle küçük bir çay bardağıyla toprağı kuru olduğu için vereceğim. Sonra da sonuçlarını beraber göreceğiz. Bu şekilde doldurdum ve her tarafına böyle yayılacak gibi köklerinden atıyorum.